Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, kiralarda yüzde yirmi beşlik artış sınırının devam ettirilmesi gibi bir planın olmadığını belirtti. Bu açıklamanın ardından uzmanlar yeni döneme ilişkin beklentilerini paylaştı. Ev sahipleri ve kiracılar, konut piyasasındaki kira artış limitiyle ilgili atılacak adımları sabırsızlıkla bekliyor. Bakan Şimşek, kiradaki yüzde yirmi beş sınırının devam etmesi için bir neden görmediğini, kaldırılma ihtimalinin yüksek olduğunu vurguladı. Mevcut yüzde yirmi beşlik zam sınırlaması yeni bir karar alınmadığı takdirde bir Temmuz iki bin yirmi dörtte sona erecek. Uzmanlar artış sınırının kaldırılmasının piyasanın arz tarafında olumlu etki yaratabileceğine inanıyor. Bu karardan önce yaz aylarında yeni kiralamalarda yüzde yirmi beş otuza varan artışlar öngörülüyordu. Ancak uzmanlar artık artış sınırının potansiyel olarak kaldırılmasıyla sözleşmelerin farklı bir eğilim görmesini bekliyor.